فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Yani Mevla buyuruyor ki dünya hayatı sizi aldatmasın. Dünya hayatının tadı, lezzeti, şehveti de aldatmasın. Muhterem kardeşlerim, hakikaten bizden sorulsa Allah'ı seviyorsun, Allah'ı seviyorum, Allah'a kurban olayım. Resulullah'ı seviyorum, nasıl seviyor benim? Canım feda peygamberime. Acaba günde kaç tesbih sen salavat çekiyorsun peygamberine aleyhisselam? Günde kaç tesbih zikir yapıyorsun Allah'ına Celle Celaluhu? Sen dünyada konuştuğun gibi Allah'ı konuşuyor musun? He? Ahbabdan bahsettiğin gibi Resulullah'dan bahsediyor musun? E nerede seviyorsun? Nerede seviyorsun? Senin sevgin nerede kaldı? İşte Mevla buyuruyor ki فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Dünya hayatı sizi aldatmasın. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. O mel'un şeytan da sizi aldatmasın. Muhterem kardeşlerim, şeytan mel'un çok aldatıcı. Çok insanı aldatıyor. Çeşitli bahanelerle insanı aldatıyor. Ben birkaç misal buna getireyim size. Şeytan aleyhillâne bazı kişilere bu şekilde aldatıyor. E diyor kardeşim sen daha gençsin, daha çocuksun. Şimdi senin böyle cami zamanı mıdır, taat zamanı mıdır? Yaşlanınca namazda kılacaksın, camiye de gideceksin. Bu şekilde bunu aldatıyor. Fakat yalan söylüyor mel'un. Acaba Allah'tan kefaret almış mı ki yaşayacağım yaşayınca kadar? He? Kefaret almamış mı ki? O mel'un beni bu şekilde anlatıyor. Şimdi kimse Allah'tan kefaret almamış. Hiçbirimiz yarına kadar kalacağımız diye elimizde bir şey yok. Bir kefaret yok. Bu gece ölebilir. Ölüm bir nefestir. He? Nefes çıkmayınca ölüyor insan. Bir şey değil. İkinci aldatıcı melun. İnsan şöyle aldatıyor. Diyor ki iş kalp kalp diyor. Sen zahirine bakma, iş kalptir. O da melun yalan söylüyor. Haşa haşa. Resulullah'ın kalbi temiz değil ki. Peygamber o kadar yapmış, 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 mübarek dizi şişmiş. Annemiz Ayşe demiş ya Resulullah ne kadar bu kadar kendine yoruyorsun. Mola sen zaten günahını bağışlamış, senin bir şeyin yok. Elimi Allah'a şükretmeyeyim mi?
Demek ki kalp neyle temizleniyor? İbadetle temizleniyor. Taatle temizleniyor. Zikirle temizleniyor. Başka bir şeyle temizlenmiyor. O da yalan söylüyor. Kalbim neyle temizlendi? Abi içkiyle mi temizlendi? Yok. Kalp ibadetle, zikirle. Kalbin huzuru da zikirdir. Üçüncü melun böyle aldatıyor. Diyor ki, kardeşim desen de Allah gafur rahimdir. Allah senin ibadete muhtaç mıdır? Gafurdur, rahimdir, kerimdir, rahmeti bol. Tamam. Amenna saddakna. Fakat Allah Celle Celaluhu Gafur Rahim olduğu gibi azabı da ağır. Hocam kime Gafur Rahim'dir? İman edip tövbe eden, salih amel işleyen. Amenna. Fakat bir şey yapmaya Allah Gafur Rahim'dir demek. Muhterem kardeşlerim, bahar yağmuru ne kadar yağsa da tarlası olmayana bir fayda yok. He? Ancak tarlasını ekip
Allah.
böyle sürüp ekenlere bir fayda vardır. Onun için soru da geldi kardeşlerim. Ya Mola sık sık bizi uyarıyor. Kıyamette de diyecek ki Elem a'hdi ileykum ya beni Adem en la ta'budu şeytan. Ben size söylememiştim ey insanlar. Dememiştim ki şeytanı dinlemeyin, uymayın. İnnehu lekum aduvun mubin. Şeytan size düşmandır. Ve en i'buduni hâzâ sıratun müstakim. Bana ibadet edin demiştim size. Bu doğru yoldur.